Herkese merhaba arkadaşlar, güzelle Slendrina oynuyoruz. Evet. <clears throat> Korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Niye mi korku oyunu oynuyoruz? Götümüz kaşınıyor. Bu kadar basit. Normal olsun. Normal. Abi direkt çıkışa gidiyorum mal gibi. Evet. Ben korkmam amına koyayım. Ben korku oyunlarından şu ana kadar korktuğum görülmedi. Ben şu ana kadar hiçbir korku oyununda böyle bağırıp altıma Of. <laughs> Ama of. Abi yapma ya. Altıma sı*tım abi ya. Yüreğime iniyordu amına. Aha. Güzel. Altıma sı*tım. Neyse devam edelim. Ben yani hiçbir korku oyunundan şu ana kadar korkmadım. Korkmam diye de düşünüyorum. Aha kitap. Bir. Bir. Şu an dışarıda bir rüzgar var abi, görmeniz lazım. Beni buraya dönme. Şu an korkmuyoruz, evet. Dediğim gibi gençler, ben korku oyunlarından pek korkmam. Korkmam. Bak şimdi. Aa bak buralarda bir yerdeydi, ben döndüm bir. Yani bölümün başına bize büyük bir kalp krizi geçirtmiş olabilir. Evet. Saygı duyuyorum. Ama korkmam. Yolumu kaybettim ya. Ananı sikim, anahtar kullandırttı bize bak. Hele bak bir kitap çıkmasın, ananı nasıl sikiyorum. Yol çıktı amına. Ananı sik. Sikerim. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Yapma. <laughs> Ananı sikerim, yapma. Yapma bak, bu ayıp. Günah. İki kapı açtık. Altımıza sıçtırtma. Aha anahtar buldum. Vallahi bu odayı açmam çok karlı oldu bence.
Kesin bu oda için anahtar kullanacağım. Yok, kullanmadım, güzel. Aha anahtar. Oğlum ne oluyor lan? Ne kadar çok anahtar var oyunda. Ağey bu odada var ya, kan varsa biz sikerler burada, hiç girmeye gerek yok. Ama götüm kaşınıyor tabi. Abi şaka, yemin ederim şaka. Ya abla kurbanın olayım ama ya, git ya. Abla ne olur git bak, işim vallahi yok senin. Oğlum ben dedim girmeyek ya. Kapanmıyor da. Ananı git amına koydum. Ben dedik girmeyek amına koyayım. Niye giriyoruz? Ananı Uf. Oğlum kalbime inecek ama. Yapma. Buraya gidelim. Burada temizmiş. Onu öğrendik. Oraya git dedi. Kesin bunun için anahtar harcayacağım. Yok, harcamadım. Yüreğime iniyor amına koyayım. Aha anahtar buldum. Ne oluyor lan? Ananı sikim abla. <laughs> Ay, abi altıma sıçıyorum. Yapma. Yol nereydi? Sola döneceğiz. Ha siktir, solda yol yok. Aha sıçtık. Arkayı sağa döneceğim.
Biz buraya gidelim. Abi boş boşuna anahtar harcatıyor. Abi bir kere biz mal mıyız? Niye burada ne işimiz var ya? Ananı aha şükür. 4. Ama aga ya. Neyse burası bu kadarmış. Onu öğrendik. Ya burası. Bak dönünce arkamda. O ne lan? Ha gitti. Gel lan buraya. Altıma sıçtım ya. Ama göt korkusu başa bela. Güzel. Yenilmedik değil mi lan? Ama abi ne alaka? Ya ben boşuna mı o kadar altıma sıçtım? Lan sonda 4 tane 3 tane kalmıştı ya. Ya senin oyun diyen anı ya. Ben boşuna mı altıma sıçtım oğlum ya?
Abi ya. Üf. Çok da ümitliydim ha. Kazanacağım diye düşünüyordum ya. Üf. Neyse arkadaşlar, serinin devamını istiyorsanız bak. Ha, bak her videoda doğru. Baş sonunda serinin devamını istiyorsanız like atmanız, abone olmanız yeterlidir diyorum. Bak. Like atmasanız da geliyordu ama bak sikerim bak bu videoya hele bir like gelmesi. Bu videonun bir daha yüzünü nah görürsünüz bak diyorum. Sitit amına kodumun siktiğim. Altıma sıçırdı ya. Götümden terler aktı amına koyayım burada ya. Zaten amına içeriden garip garip sesler geliyor. Evet. Geliyor yani altıma sıçıyorum şu an. Tamam mı? Sikerim. Like atın. Hadi görüşürüz.